Oyunumuz Last Seen. Yani ne anlama geliyor hiçbir fikrim yok.
Çok da
Abi bu Türkçe niye en aşağıda? <clears throat> Link mi? Bu ne lan? Motherfucker. Translator Inventory with Free Mart. Garaj satışında eski bir bilgisayar bulursun ve çalıştırmaya karar verirsin. Wow. Alo. Last Seen Online da varmış, onu unuttum. Şifre. Ulan benim bilgisayarın şifresidir amına koyayım. Ama öncesinde ne yapalım arkadaşlar? 31 31. Minik diyor dostum. Adı ve doğum yılı. Kapı açıldı. Merhaba. Ha, oyundan açılmış. Jean. Doğum yılı 2000 galiba. Minik bitiyor dostum. Dostumun adı ve doğum yılım. Dostumun adı. Ha, fotoğrafı çeken Jean'sa dostu Liz. Doğum yılı 8. Amına koyayım. Benim beynim şimdiden durdu ki. Liz 8 2000'den 8 düş. 2000 1999 1998 1997 1996 1995 1994 1993 1992. Ananın amına aman. Jean 23. Photo taken. Jean dostu. Dostumun
4,000 years later.
2000 yapsam. Ben bunu kendi başıma çözeceğim ya. Sikerim amına koyayım.
فعزة تنعي رجال الحرب باكي.
Basit matematik. Bir şekilde girdim ama girdim. Bana piç diyemezsiniz oğlum. Sikerim belanızı. Arkadaşlar şimdi biz bu oyunu Türkçe yaptık ama önce bir friend listemize bakalım. Aleyna Nur 15, Alenor Good. Sohbet kısmına info yazmayı denedim mi? Kaç saat aktif olduğunu gösteriyor. Rezillik 849 saat. Ulan bu benim LoL oynama saatim mi yoksa ben şako muyum? He, mesajın en başı varmış. Ulan oğlum tövbe yarabbi ya. Selam, Jenny'nin yeni dünyasını gördün mü? Evet, aşırı iyi olmuş. Yaparken bayağı zaman harcamış. Bir ara ben de onunki gibi bir dünya yapacağım. <laughs> Haha. Umarım yapabilirsin orası. Red Hair King Exe. Bence ben buna tıklamayayım arkadaşlar. Bu porno virüsü olabilir. Zip dosyası 4 haneli parola ile korunmaktadır. Hehehe. 931 31 31. Burada müzik çalarımız var. Outer World. Giriş yap, kayıt ol. Kayıt olalım arkadaşlar. Davet kodumuz 000.
Abi çıkış dur. Benim bu arkadaş listesinden bir davet kodu bulmam lazım arkadaşlar. Şu an dosyayı indiriyoruz arkadaşlar. Porno virüsü geldi. Ulan porno arşivi bu ne bu? Selam Liz, sen misin? Pardon, sizi tanıyamadım. Şimdi mantıken Liz ben değilim ama benim diyeceğim. Seni burada görmeyi beklemiyordum. Ha evet. Bir süreliğine ortalıkta yoktum. Ne demek? Aynen. Yardım edebileceğim bir şey var mı? Otherworld ne? Dalga mı geçiyorsun? Hatırlamıyor musun? Çocukken oynadığımız oyunun adı. Sen gerçekten Liz misin? Evet benim. Oyuna nasıl giriş yapabilirim? Sadece Liz olup olmadığına emin olmak için soruyorum. Son ritüelimizde yaptığımız 4 şeyi sıralayabilir misin? Am göt yarak sik. Bu da değil. Bir düşüneyim. O zaman söyle bakalım ilk ne yapmıştık? Heykel kutsadık. Şükranlarımızı sunmak için mum yaktık. Gençliğimize atlar söyledik. Bir süreliğine çeşmeyi izledik. Kaybolmuş çocuklarla mücadele ettik. Buna alaka amına koyayım. Ölen 4 dostumuza saygılarımızı sunduk. Bir dakika. Şu an tam olarak hatırlayamadım. Arkadaşlar şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Yani %20'lik bir ihtimalle ben bu kumara girerim aga. Bana en mantıklısı ne geliyor biliyor musunuz bu? Şükranlarımızı sunmak için mum yaptık. Sonuçta birçok ritüelde mum yakıldığı için. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Sonrasında ne yaptık? Bak oğlum ben bu işi biliyorum ama yoksa ben bu tarikata falan üye miyim amına koyayım? Heykeli kutsadık tabii ki de. Hadi diyelim onu da yaptık. Ondan sonra bence bu beni şu an kekliyor arkadaşlar. Ben kesin gençliğimize atlar söyledik. Bir süreliğine çeşmeyi izledik. Ölen 4 dostumuza saygılarımızı sunduk. <laughs> Kaybolmuş çocuklarla mücadele ettik. Vallahi bunu tam hatırlayamadım ya. Tabi acele etmene gerek yok. Bilgisayardan hatırlamana yardımcı olacak şeyler bulabilirsin. Teşekkürler, bir bakayım. Otherworld ne? Dalga mı geçiyorsun? Bunu hatırlamıyor musun? Hatırlamıyorum orospu çocuğu. Ben en iyisi bir MP3'ten müzik açayım. Şarıl şarıl nehir. Merhaba, ben Otherworld'dan Scott. Beni eklemek istemiştin. Evet. Bahsettiğin şu ritüel hakkında düşünüyordum. Buradan gitmeme yardımcı olacak mı? Ha evet. Baphomet ritüeli. Baphomet ritüeli. Nasıl bir sikko isimdir bu? Ama ben daha çok evrenin Konami kodu olarak tanımlıyorum. Ulan Baphomet şifre olabilir mi amına koyayım? Neyse. Hı, anladım. Bu arada köpeğimle adlarınız aynı ya. Şu yazı stili benim başımı ağrıttı ya. Süreç başladı, hazır mısın? Evet, fakat birazcık korkuyorum. Korkma ufaklık. Yakında görüşeceğiz. Beni tek et. Ne? Beni tek et. Ya ne demiş? Yaş kaç? 14. Gençliğimi baharındaymışsın. Biz de bize katılmanı sabırsızlıkla bekliyorum. Ne? Ne abi bu pedofili falan, biz böyle bir çeteye mi denk geldik anlamadım ki ya. Parola ha. Loze Amp çalma listemdeki 4 şarkıda saklı. Hay senin ananı sikim ya. Tamam, ben anladım arkadaşlar. Ya senin babaanneni atlayayım be dostum.
Am I a thing You lost.
Ya senin ananı var ya, ananı ananı.
Fuck your mother.
Ama şunun şifresini buldum ya, 7436. Sikerim amına koyayım, bulamadım ya. Delirtti beni amına koyayım. Cık, terledim ya burada amına koyayım. Bak her 5 cümlemin altısı amına koyayım. Sikerim amına koyayım ya, bulamadım vallahi. 1. Aynen. Bu olay örgütünü açıklıyor arkadaşlar bize. Hani demişti ya. Yani Otherworld'a girmek için o Orion orospu evladı var ya. Orion orospu evladı. Ona anlatmamız lazım. İlk sırada 4 tane arkadaşımızı kutsamışız. İkinci olarak heykeli kutsamışız. Üçüncü olarak heykele işte ondan yapmışız. Dördüncü olarak da mum yakmışız. Levson buymuş. Orospu evladı. 8.24 eski günlüğümü bulmamın üzerine dijital bir günlük tutmaya karar verdim. Eskiden yazdığım şeyleri dönüp okumak çok garip bir histi. 4 yıl önce yaşadığım onca şeyin şu ankinden hiçbir farkın olmaması sanki aynı sorunları tekrar tekrar yaşıyormuş gibi hissettirdi. Ananı sikeyim. Bu dünyayı terk etmek istemiyorum eğer yanımda değilsen. Ya sikerim abi ya. Bir tane depresyona girmiş artık, kız mı diyeyim, oğlan mı diyeyim. Orospu çocuğu internetten ritüellere katılmış. Ya sik varmış gibi. Yani ananın amını görmüşsün en sonunda. Şu an herhalde hafızamızı mı kaybettik ya da bize artık bir ne bileyim bizi dövüp bir yere mi attılar, bizi sikip mi attılar. Orion orospu çocuğu buldum. Bir düşüneyim. Arkadaşlar ilk şeyimiz şuradan da açalım. 4 tane arkadaşımızı kutsamışız. Saygılarımızı sunmuşuz. Heykeli kutsadık olur. Üçüncü sırada da bunu amına koyayım ya. Ha, çeşme olabilir mi bu? Aynen. Bir süreliğine çeşmeyi izledik. Mum yaktık. Tamam. Şimdilik sana inanıyorum ama yeni hesap açman gerek. Neverland 599 arkadaşlar. Liz, hemen sana geri döneceğim. Yeni hesap açman gerek. Şimdilik. Ha, davet koduna Neverland 599 yazacağız. Naver 599 599. Senin ananı lan oğlum Neverland. Kafamı var ya, ben bugün kafamı sikeyim ya. 599. Görüntülü aramak istiyor. Alo. Orospu çocuğu. Bu ne lan? Bu benim odam değil arkadaşlar, sakin olun. Ben bu kadar lüks yaşamıyorum. Adım ne olsun arkadaşlar? Sikici İhsan. Arkadaşlar İhsan benim ikinci adım bu arada. Sikici İhsan. Hoş geldin Sikici İhsan. Hoş bulduk. Sistem. Otherworld'a hoş geldin. Oklara tıklayarak dünyamızda gezinebilirsin. Bazı özel nesneler bulunduğu için gezinirken etrafa tıkla. Burada geçirdiğin zamanın tadını çıkar. Orion, sen Liz değilsin. Yakalandık mı ya? Ben şu yuvarlığa doğru gideyim. Top topu çekermiş.
Sistem küp topluluğu temsil eder ve biz amına koyayım. Ha, şuradan gidiyormuşuz. Tüm yaratılış elinin altında, ne hayal edeceksin? Tövbe yarabbi ya. Siz nasıl bir bok çukuruna düştünüz be kardeşim ya. Vallahi üzüldüm şu an. Gerçekte böyle şeyler var mı acaba? Şu an sağa doğru gittim. Oh yeah. Burası disco. Otherworld'un en hareketli mekanı. Dans pistten çık ve kendine bir arkadaş edin ya da istiyorsan birden fazla ne? Bu kim lan? Bu benim sanal arkadaşım mı? Merhaba arkadaşım. Alonge. Burası. Merhaba dostum. Merhaba. Nereye gitti o eşşoğlu eşek? Ria et Cisium Sivole. Aynen. Kullanıcı dünyası. Bifomont'un evi. Duvar kağıtları. Ben ve en iyi arkadaşım. Masaüstü. Resimler. Ben. Ben. Oha. Dur. Yalnızca Word dosyasına izin verilir. Karşıdaki Beaumont'un evi bütün dünyalar içerisindeki dünyalar birbirine bağlayan çok boyutlu bir düzlem. Girebilmek için senden önce gelenlerin yolunu izlemelisin. Arkadaşlar şu an yarrağı yediğimiz senaryodayız galiba. Gidiyorum. 4 tane aslan heykeli ve ağzında halkası olan bir aslan. Bakalım ne yapacağız. Bunlar rahmetli olanlar arkadaşlar. Yani bir laf vardır bilir misiniz? Ne şehit ne gazi, bok yoluna gitti Niyazi. Bunlar ayin uğruna feda edilmiş. Ne diyeyim yani, geri zekalılar. Huzur içinde uyu Sahra. Nisan 1978. Arkadaşlar Sahra'ya spamlıyorum şu an. Onun ruhunu o kadar kutsuyorum ki uyuduğu yerde rahat etsin ki belki bir daha böyle şeylere kalkışmaz ki, kalkışamayacak. Neyse. Aa, bir de basılı tutabiliyoruz. Dur dur, çözdüm arkadaşlar. Bütün beynimi kullanarak bu mevzuyu çözdüm az önce. Uzun. Kısa, kısa, uzun. Ya oğlum çok zekiyim lan. Kısa, uzun, kısa, uzun. Tövbe estağfurullah. Bu mu lan kutsadığımız heykel? Ulan oğlum var ya, ne başımıza geliyorsa bu. Amına koyayım. Ha, bana soru mu sordu bu? Tık tık tak tak tak, kapıda bir değişiklik var. Bir şeyleri tetikledin, kapı açılır, kapı arkadan kapanır. Bopamınt'ın emri yalnızca sana rüya aleminden kaçmaya mahkum olanlar içindir. Heykeller emirde belirtildiği şekilde kutsanmalıdır. Heykellerden biri aç gözlüdür ve birden fazla kutsanmaya ihtiyaç duyacaktır. Aslanı kutsadın. Şöyle keçi, kartal. Ondan sonra 4 kere de 2 öküz yapalım.
En son bunu yapalım. Senin o anneni, tamam mı orospu çocuğu, YouTube'dan izleyeceğim şimdi. Orospu çocuğu. Arkadaşlar bu sefer yemin ederim çözdüm ya. Şeytan. Kartal. Aslan. Öküz amına koyayım. Yapmak isterdim ama YouTube'dan baktım. Bulamadım amına koyayım. Gir lan kapıya. Sikmeyeyim şimdi. Yazmaya devam ettik. Karanlığın içinde belli olan kanlı kaligrafiyi çeşme şekli verdi. Harflerini sonra yazdı. O harfler sevdiklerimiz için bize teker teker basınca o da o harfleri bir zaman akıp gidiverdi. Çok fazla bulmaca. En sevdiğim. Ever. Yani sonsuza dek. Amına koyayım böyle kafanı, çok zeki. En çok kiminle olan ilişkine güveniyorsun? Karşılıksız arzun kimdir? Kaderini belirleyen yegane kişi kimdir? Rabbim. Oldu mu? Ananın amına koyayım. En çok kendimle olan ilişkime güveniyorum. Orospu çocuğu. Karşılıksız arzum da Levson. Bu yavşak. Ben bunu ilk başta kendim zannettim arkadaşlar bu arada. Bu hoşlandığım çocuğun tekiymiş. Amına kodum. Buraya da ne koyuyorduk ya? Ha, ben ve en iyi arkadaşım. Oldu bu sefer ya. Oh be. Çok bir yarrağımı anlamasam da. Uyarı. Sunulanlar yaşam aurası ile eşleşmiyor. Geçersiz kılınıyor. Ne kadar zaman geçti? Fotoğrafları yüklediğin için teşekkür ederim. Tekrardan suratlarını görebilme imkanım oluyor mu diye merak ediyordum. Nasıl göründüğümü bile unuttum. Uzun süredir burada arkadaşımla karşılaştım, bana sonsuzluğu vaat etti. Tekrardan suratını görebilmek olur mu diye merak ediyorum. Nasıl göründüğümü bile unuttum. Ne oluyor ya? Ne amına koyayım? Annemle tartıştım. Sonra kendimi internete yüklemeye karar verdim. Kendimi bu oyunu yükledim. Wow! Ben yani bir flash bellek mi oldum? Oley be. İlk başta her şey çok güzeldi. Burada çok güzel şeyler yaptık. Bu dünya eskiden kalabalıktı. Her gün tanışabileceğim yeni yüzler görürdüm. Fakat şimdi ananın amını görmüşsün galiba. Bu kim la? Engelli amına koyayım. İnsanlar gider, yaşlanır. Hayatta yeni oyuncular yoksa yaratıkları tüm dünyalar kaybolur. Zaman içinde ritüeli gerçekleştiren tüm oyuncular kendilerini silmeyi denediler.
Fakat nasıl oluyor da bir ruh dosya sisteminde depolanıyor? Bilmiyorum, yenile. Bazen onları duyuyorum. Çığlık atıyorlar. Bilinçleri bazı sistem dosyaları birleşmiş durumda. Geriye kalan tek şey burası. Bütün her şey bozuluyor. Burası bile. Sistem. Emily'yi özlüyorum. Emily Nguyen. Burada instasını mı bıraktı bize ama? Bu ne lan porno? O takipçimde varmış ha bayağı. Sistem Lawson'ı özlüyorum. Hesapta gizli ya. Şu an deniz videosu izliyoruz. Annem olan saçma kavgalarımızı özlüyorum. Artık hiçbirinin önemi kalmadı. Sen de bu siktiğimin ruhunu buraya yüklemeseydin. Kuşlar. Yo, ben burada değilim orospu çocuğu. Ritüeli gerçekleştirdim. Bana katılmana birkaç dakika kaldı. Ne oldu lan? Beni içine mi çekecek bu bilgisayar? Ama burası kalitesiz ya. Bari beni bir GTA 6'nın içine falan alın arkadaşlar. Bu ne amına koyayım? Ne oldu? CPU mu yanıyor şu an? Bellek kapasitesi aşıldı. Baksana Liz, hesabın durmadan bir çevrim içi bir çevrim dışı olup durduğunu görüyorum. Gittiğin her yıl sana mesaj atıyorum. Bugün seni ziyaret ettim. Çiçekle birlikte biraz meyveli şeker bıraktım. Hayatıma devam etmenin zamanı geldiğine karar verdim. Geri dönmeyeceksin değil mi Liz? Vallahi dönmeyeceğim gibi ya. CPU %108, birazdan bilgisayarım alev alacak. Daha okuyamadım, dur. Seni çok özledim. Hoşça kal. Sorry. O da Word bir sorunla karşılaştı. Kapatılması gerekiyor. Rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Lütfen sorunu Otherworld'a bildirin. Thank you for playing. Aa, bitti mi lan? Lan oğlum siz ne adamsınız lan. Başımıza ne geliyorsa bu satanistlerden geliyor ya. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet.